Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Ormanın doksan dokuz gece hoş geldiniz. Sizlere söylemiştim ki on beş abone olursak Ormanın doksan dokuz gecenin devamı gelecek ve şimdi bugün oyunu oynamayacağız. Bugün oyunu inceleyeceğiz. Şimdi e, biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Lobby falan da değişti. Şimdi böyle bir tane şekerler falan var. E, onları toplayıp şeyler alıyoruz. Mesela arkadaşlar e, size arada oyunu ileri, e, videoyu ileri sarmayın. Çünkü arada size önemli e, bilgiler vereceğim. Yani e, şekerler vereceğim ücretsiz. Bakın şimdi. Mesela arkadaşlar şimdi buraya geldim. Aslında burada vardı. Ben aldım bunları. beş şekeriniz oluyor gelince. Zaten oyuna başlayınca bir tane oluyor. Ondan sonra dört oluyor şekeriniz. Daha sonra bende beş şekerim var. Bunu nasıl aldım? Ve burada da bir tane şeker oluyor. Bakın. Buraya geliyorsunuz, zıplıyorsunuz ve burada bir tane şeker oluyor. Onu alıyorsunuz. Onu aldıktan sonra beş şekeriniz oluyor. Şimdi biraz incelemeye geçelim. Arkadaşlar bu güncellemede mumları alıp evleri yakıp şey e, böyle e, şekerler topluyoruz. Mesela size şaka, e, siz ona şeker mi şaka mı soruyorsunuz. Eğer size e, şaka yaparsa siz, e, sizi kurbağaya falan dönüştürebiliyor. Yani öyle bir şeyler var. Eğer size şeker dese size şeker veriyor. Yani üç tane şeker veriyor. E, eğer şekerse size e, onun şekerin yanında item de veriyor. Ama e, şakaysa size şaka yapıyor. Hem de üç tane yine veriyor e, şekerinizi. Ve arkadaşlar şimdi e, gösterdim. E, ve arkadaşlar sanırım burada bir tane daha vardı ama e, ben ona baktım da e, göremedim ya. Burada bir tane daha vardı sanırım ama bulamadım o şekeri. Yani aldım mı ilk önceden onu bile hatır, hat, hatırlamıyorum. Ha, şimdi bakalım. Şimdi size kod vereceğim. Bakın. Durun. Bunu açalım ve buraya gelelim. Buraya şunu yazmanız gerekiyor. Bu elmas kodu. Ve arkadaşlar bunu yazdığınızda bakın. Evet söylüyor ki bu, bu kodu kullandım. Bunu e, yazınca size on beş elmas veriyor yani. Şimdi arkadaşlar e, mesela o mumları nereden bulacağız derseniz o kültistlerden çıkıyor. Kültistlerde her baskında bir tane garantiniz var. Şimdi e, burada yeni klas geldi ya, bir tane böyle klas var. Bakın şu şeyi açıyoruz. E, korkulu açıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane var. Ve bunlar da yeni geldi. Bakın bu ikisi yeni geldi. Ve burada bir tane klas var. Bunu alıp çok daha hızlı kasabilirsiniz. Çünkü her seferinde üç değil size dört tane şeker veriyor. Yani bu da çok harika bir şey. Ve arkadaşlar e, şimdi size bir tane daha kod vereceğim. Burada da size şeker veriyor. E, bakın buraya gelelim şimdi. Burada ücretsiz şeker verecek size. Bakın şunu yazıyoruz. Ama e, böyle küçüklü büyüklüğüne e, şey bakın, yani önemli. Bakın şunu yazıyoruz.
Sanırım şöyleydi. Maalesef dur. E, olmadı sanırım. E, tamam. E, şimdi şuna bakarız bir tane, e, yeniden. Çünkü e, öyle bir şey vardı ama unuttum. E, neyse. Şimdi gelin size bir tane gizli şeker göstereyim. Bakın. Şuraya geliyoruz. Şuna bire basıyoruz. Daha sonra şuradan geliyoruz. Bakın. Şimdi e, burada sonra üçe tıklıyoruz. Daha sonra ikiye tıklıyoruz. Ve daha sonra şuradan bire tıklayacağız. Şimdi gelsin. Durun bekleyin şimdi. Evet. Ba- evet bakın gördünüz mü? Tıkladık ona. Size ücretsiz üç tane şeker verdi arkadaşlar ve bu çok gizli bir şey. Yani bunu hiç kimse bilmiyor. Arkadaşlar onu ya, e, ya onu yaptık. Şimdi biraz daha inceleyelim. Ve arkadaşlar e, şimdi e, o, o mumlarla size e, şey veriyor ya. Hmm, mumlara verince siz evleri aydınlatıp üç şeker alıyorsunuz. Şimdi mesela siz e, dört tane eve gittiniz. Size verecek on iki tane şeker. on iki tane şeker verince sizde artık bir sürü şekeriniz olmuş olacak. Ve arkadaşlar e, şimdi e, burada bir tane daha şeker var. E, o, o kodu yazdığımızda size on tane şeker veriyor. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika bekleyin. O koda bakıp geleyim hemen. Hızlıca. Bir dakika. Ve evet arkadaşlar. Bakın şimdi geldi. Evet. Bakın şimdi şunu yazmamız lazım şuraya. Geliyorsunuz buraya ve kodları açıyorsunuz. Şunu yazıyoruz. Bakın. Şunu. Durun. Evet. Şunu. Evet şöyle. Şöyleymiş arkadaşlar. Şunu bastığımızda on tane bize şeker veriyor. Bakın. Artık şimdiden oyuna girmeden, bakın ben oyunda hiç toplamadım. Oyuna girmeden şimdiden on sekiz tane şekerim oldu. Yani bu çok basit bir şey. Mesela arkadaşlar şimdi hızlıca nasıl kasılırız? E, onu da söyleyeceğim. Ve arkadaşlar hızlıca kasmak için ilk önce malikane çıkıyor. O malikaneyi bekleyin. Zaten oradan garanti bir dört beş tane şey mum çıkıyor. Mumları alıp e, gece vakti gidin evlere atın.
Ve alınca beş tane beş tane evi aydınlatırsanız size zaten on beş tane vermiş oluyor. Ve bunun sayesinde gidip buradan istediğinizi alabilirsiniz. Ama benim tavsiyemce gidin buradan yeni gelen şu klası alın. Bakın şu klas. Şunu alın. O zaman size artık üç üç değil dört dört şeker vermeye başlıyor. Yani bu da çok harika bir şey. Bir şey. Yani bunları alabilirsiniz. Mesela bakın şunları mesela istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ve arkadaşlar e, videomuz bu kadarcık olsun. E, çünkü size e, şeyler dağıtmaya başlayacağım. E, mesela şimdi dağıttım ya şeyleri, kodları falan. E, mesela bakın şu e, bunun diğerleri vardı zaten, diğerleri YouTube'da var ama şu yoktu. Şu YouTube'da yok. Mesela bakın şuna gelip bir tane tıklarsak mesela bakalım şimdi deneyelim. Bir daha tıklıyorum bunlara. Mesela olacak mı, verecek mi bakalım. Bana ne söyleyecek yoksa. Şimdi şuna tıklıyoruz. iki. Şimdi şuradan yine bire tıklayacağım. Bakalım bana üç tane şeker verecek mi? Bence vermez çünkü bir kez verdi zaten. Böyle olursa yani her zaman almak olur. Şimdi bakalım. Evet bakalım şimdi şeker verecek mi? Ama vermeyecek sanırım. Bakalım, evet artık vermesi lazım. Hadi ver bakalım, verecek mi bu sefer? Hadi. Evet hadi ver bakalım. Ama vermeyecek zaten arkadaşlar. Evet zaten vermeyecek. Bekliyoruz daha. Evet bakın gördüğünüz gibi vermedi artık bize. Çünkü zaten e, bir kez e, aldığınız zaman bir ikinci kez alamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Oha ne oldu lan, uçtum. Ha, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Eğer kodları ve e, şeyleri sevdiyseniz e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, ve yorum yazmayı da unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.